Bulutlar ağlamasaydı yeşillikler gülemezdi. Kalbin en birinci düşmanı stres ve kolesterol değil, kibirdir. Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın, ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Güven silgi gibidir, her hatayla azalır. Geminin tek kaptanı olur, gerisi mürettebattır. Kalbin de tek sahip olur, gerisi teferruattır. Dürüst olduğun için kaybedebilirsin ama yalan söyleyip utanmaktan iyidir. Kötü insanlar yeryüzüne serpilmiş bir avuç iyi insanı sınamaya yarar. Yüreğinin sesini dinle, o gideceğin yere götürür. Ne geriye bak kızgınlıkla ne de ileriye korkuyla, sadece etrafına bak farkındalıkla. Heyhat, mum gibi erimiyorsa insan yanıyorum dememeli. Yanmaktan korkuyorsa kişi aşk kapısından girmemeli. Ya kor yürekli olmalı insan ya da kor barındıracak yürekli. İnsanın kendiyle yüzleşmeye yüzü yoksa başkalarının hatalarıyla oynar, oynar durur. Görünüşe göre hüküm vermeyin, zengin bir kalp ucuz bir ceketin altında olabilir. Birlikte yola çıkmak için gereken üç şey: yürek, güven, sadakat. İnsanların ne dediği umurumda değil. Bu hayatı onlar için yaşamıyorum. Adamın nedenleri vardı, kadının beklentileri olmadı, olamazdı. Olmadı bu gidiş, sen benim dualarıma da yakışmazsın artık. Seveceksen yalnız kaldığında aklına geleni değil, hiç aklından çıkmayanı seveceksin. Herkes seviyorum der çünkü ezberlenmiştir. Sen bana seni seviyorum deme, eski kafalıyım ben, kurban olduğum de.